Bir yerleşim yerine kent diyebilmek için sadece evler, işyerleri, caddeler, kaldırımlar, sokak ışıkları, çevre düzenlemeleri yetmez. Kent sokaklarının altında görünmeyen ama şehrin kan dolaşımını sağlayan tüm kanallarında sürekli çalışması gerekir. Bu kanallardan biri de yağmur suyu kanallarıdır. Yağmur yağarken suların sokaklarda birikmemesi için mazgallardan akarak su kanallarına ulaşması çok önemlidir. Ne yazık ki kentimizde yüzlerce kişi bu mazgallara sürekli çöp atıyor. Mazgallara atılan çöpler su kanallarını tıkayarak pis suların sokaklara taşmasına neden oluyor. Bu sular yaşam kalitemizi bozmakla kalmayıp sağlığımızı da tehdit ediyor. Her iklim koşulunda kentimizde hayatın akıp gitmesi için yağmur sularının kanallardan akıp gitmesi çok önemli. Biz bu konuda üstümüze düşeni yapıyor, kanallarımızı açık tutmak için durmadan çalışıyoruz. Kent halkı olarak da üzerimize düşeni yapalım, çöplerimizi yerlere ve mazgallara değil, çöpe atalım. Kentimize ve kendimize iyi bakalım. Tertemiz bir İzmir'de mutlu günler dileğiyle.